Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih Ünal. Bugün en ucuz çiğ köfteler ve en pahalı çiğ köfteleri tadacağız. Aralarındaki fiyat farkları nelerdir onlardan bahsedeceğim size. Ha belki birazcık da arada size...
Yolcularımız, Turyol, Karaköy ve Eminönü seferinin
Onu bekliyorum ben, bir dakika.
Karaköy ve Eminönü seferimizin.
Bir sus da ben konuşayım, tamam lan sıra.
Amına kodum.
En pahalı dürümler ve en ucuz çiğ köfte dürümleri tadacağız. Biliyorsunuz ki bazı arkadaşlar bunların üzerine şey diyorlar mesela, gidiyorlar lüks restoranlarda falan yiyorlar. Biz öyle yapmayacağız. Ben şuna inanıyorum. En ucuz çiğ köfteler hep marketlerde olur. Yani siz bir çiğ köfteciye on liralık çiğ köfte dürüm yap bana ver dediğinizde ana bacı size düz gider <laughs> yani.
on iki köyün ağasıyım.
O adam on liraya siz burada su alamıyorsunuz. Adam size çiğ köfteyi vermez. Dolayısıyla önce bir markete gideceğiz. En ucuz çiğ, hay senin borazanını s**eyim ben, nasıl insansın ya. Kimin fikriydi? Benim fikrimdi değil mi? Burada gelelim çekim yapalım diye.
Ben mi demişim onu?
Evet, senin fikrin.
Kafamı s**eyim o zaman ben. <laughs> Baba şimdi burada biz ön tarafta konuşmamızı istemiyorlar ama koyayım, devamlı bölünüyor.
Başka yerden mi çeksek acaba?
Dur. Yok yok. Girişi zaten bitireceğim. Noktayı koyacağım buraya. Bizim şimdi bir markete gitmemiz gerekiyor. İçeceklerimizi, dürümlerimizi oradan alacağız. Onun tadına bakacağız. Ondan sonra internetten sipariş vereceğiz. Bu video özelde bir konuğumuz var bugün. Onur Bey de bizimle beraber.
Kahve içmeye Van'a uğramışlar.
Biliyorsunuz Onur Bey'le biz bir video çekmiştik. Orman, ormana gitmiştik.
Ormana gidelim.
Biz hatırlarsınız. Abicim. Water hastası mısın nesin oğlum? Az önce mükemmel bir türkü resitali vardı. Arkadaş biraz utandı.
Eli
Arkadaşı tımarhaneden yeni çıkarttım, kevil oldum. Sus sus. Sus. Ama size onu göstermek istiyorum. Bir saniye. Şöyle. Buyurun.
Merhabalar arkadaşlar.
Selamlar.
Bugün gene yirmi beş senelik <laughs> arkadaşımın kanalına konuk oldum. Ormanda zaten az video çektiğimiz gibi bir de geldik burada Üsküdar sahilde video çekeceğiz. Hani doyuracakmış bizi, bakalım.
<laughs> Arkadaşlar şimdi biz buradan kalkıp BİM'e gideceğiz yanlış bilmiyorsam. BİM buraya ne kadar uzaklıkta bilmiyorum ama BİM yukarıda falandı ya.
Bakarız ya.
Biz şu an sahil tarafındayız Üsküdar'da ama şey yapacağız biz muhakkak. Şimdi biz Üsküdar'da yukarılara doğru gideceğiz. Sen ne çıkma hevesin var, al seni çekeyim.
<laughs> Hayır.
Dayı arkamdan geliyorsun, takip ediyorum.
Yavru ördek gibi takip ediyorsun beni deminden beri.
Kopartacağım.
Cem koyacağım cebine şimdi ha.
Cebine koyacağım.
<laughs> Olur.
Biz şimdi BİM'e doğru...
Beni de kurtarmış olursun.
Olur mu olur diyor. <laughs> Bir dakika, niyet farklı yönlere sapmasın.
Bu iş başka mecralara kayıyor.
Çiğ köftemizi almaya BİM'e gideceğiz. Yakınlarda bir BİM vardı. Buralarda bir yerde görmüştüm. Oraya gideceğiz. Malzemelerimizi alacağız. Yere muhtemelen ya bur- burada yemeyiz de. Bir yer buluruz tıkınacak ya. Onda zaten çok zor bir şey değil. BİM'e gidince görüşürüz arkadaşlar size.
Hay anasını satayım ya.
Senin burun biraz büyümüş mü, ne yapmış?
Yok ya, burnum iyi. Bu arada çok yalan mı söylüyorum acaba, hani Pinokyo gibi?
Ya çok da
Kuru kuru çiğ köfte mi yiyeceğiz oğlum? Ayran alacağız tabii ya. Almaz olur muyuz dede?
Dedenim ben senin ya.
O işler bende tabii. Bu ne oğlum? Kiloluk çiğ köfte var. Bundan almayacağız arkadaşlar. Dürümünü alacağız zaten. Bu da uygun da kırk lira.
Kardeşim, bulgurun kilosu kaç lira lan?
Oğlum kilosu kırk lira lan. Bulgurun kilosu seksen doksan vardır ya. Çiğ köfte dürümü. Aa bak sosu da varmış içinde. Şöyle bir ürün arkadaşlar.
Evet, bundan iki tane alalım.
Aa, aa. İçinde sosu var, güzel. Aa, bunların şeyine bakmadım ha.
Tarihine de bak da. Ey ben baktım, tamam geçmemiş.
on yedi sıfır bir yirmi beş. Biz yirmi beşteyiz zaten.
Aynen.
İki tane alacağız bundan. Yanına da güzel bir ayran. Dönerler falan da var da dönerler de başka bir videonun konusu olsun arkadaşlar. E biz buradan ayran alalım. Oradan da siparişi veririz.
Allah'ım yarabbim yarabbim.
Nasıl? E ya çakım makım vardır, onu dişle aç ya sen.
Açmaya çalışıyorum.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Ha ne tutumu yalan
Arkadaşlar ilk başta Onur'a Onur'a veriyorum ben. Onur zehirlenirse yemeyeceğim ben de. Onur'u ilk baştan mayının önüne eşek sürer gibi gönderiyorum.
Bilmiyorum ama. Yok ben. Bir yere hiç gitmeyeceksin sandım. <laughs> İnsanlara yardım edelim arkadaşlar.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
<laughs> Evet.
Gerçekten dünyaya bir mesaj vermek istesen içtenlikle ne söylemek isterdin?
Destekleyin beni.
İçtenlikle ne söylemek isterim? Bol bol ağaç dikin. Tarıma yönelin.
Ağacı kökten
Yani bu, bu büyük şehirlerden uzak durun.
Ananın.
Yani para olsa ben de köye gideceğim ama para yok. Bekliyorum.
Destek istiyorum sizden.
popülizm yapıyor. Kamera kaydı açık oldu diye. Kamerayı bir kapatsam teyzeyi alaşağı edecekti. Elinden zor aldım. Teyze adres sordu bir tanesi. Yazıhane var mı burada dedi. Ya demeyeyim de hanımefendi, mahallenin muhtarı mıyız biz?
Tamam, ben de olmadığını bilmediğimi söyledim.
Bize niye soruyorsun? Sorulması gereken en son insanlarız bir de biz. Elimizde kamera var, bir şey var.
Oğlum bu ne lan? <laughs> Evet kardeşim, kafamı çeksene.
Dürüm dedin, dürümü çektim.
Evet.
Evet, ilk olarak bakacağız şimdi tadının nasıl olduğunu. Ayranı da açıp bakabilirsin.
<coughs> Ayran açacağım da güzel kardeşim.
Nasıl olduğunu söyle bize.
Şimdi çiğ köfte otan iki yarı kırılmış bu arada. Bir kalıp olarak var ama içinde kırılmış. Dur bakalım.
Paketin içerisinde bir göstersene nasıl.
Paketin içinde yani kardeşim.
Paket attın mı çöpe?
Hayır hayır burada. Bu sosu var ama ben bunu kullanmayacağım. Bunu sen kullanırsın. Çok çünkü çünkü çok be...
Ben onu alırım ya. Para verdik oğlum o kadar. Sosunu da tabii kullanacağız.
yani kardeşim bana çok hitap etmedi o sos.
Bak sen paşama ya.
Ben o yüzden onu almadım ama.
Nereden öğrendin bu edebiyatı?
Şu ayranı da açabilirsek. Evet bugün
Bunların bize maliyeti bir dakika. Fişi neredeydi? Onun da fiyatını söyleyeyim de ben. Ayran altı liraydı. Ee, evet.
dört tane aldık.
Ayran altı liraydı arkadaşlar. Çiğ köfte de on yedi lira falan olması lazım. Alınabilecek en ucuz çiğ köfteydi bu bu arada. Şimdi ilk olarak mesela nasıl bir damak <laughs> damak tadı veriyor sana?
Evet arkadaşlar şöyle göstereyim. Kamera görüyor değil mi şu an?
Görüyor görüyor.
Yani diri bulgur, yarım kilo kadar diri bulgur.
<laughs>
Biraz salça, Dışında bir şey yok. Tuz falan.
Ayranın tadı nasıl?
Ayran bildiğimiz düz ayran ya. Biraz sulu fazla ama.
Ayranla bunun şeyini bastırabiliriz. Tadını istesek bastırabiliriz ama.
Kardeşim bu şey yani hani böyle lise zamanı okuldan çıkarsın, cepte para yoktur. Annen komşuya gitmiştir, anahtarın da yoktur, evde de bir bok yoktur veya hani düşün öyle. Yani kaç lira şunu yani yirmi iki yirmi üç lira yirmi beş liraya alıp da senin bir böyle iki yüz saat tutabilecek bir şey. Hani para durum olmayan için güzel. Ama ben bir daha bunu
Reis on yedi lira para verdin. <laughs> beş yüz liralık konuştun sanki Vedat Milor tadım yapıyor burada. Çok da bir şey beklememek lazım arkadaşlar, biliyor musunuz? Çünkü zaten konsept gereği bunun ana amacı ucuz ve pahalı çiğ köfteleri yan yana koymak, ona göre bir sıralama yapmak. Şimdi on liralık çiğ köfteden de yüz liralık katkı beklemeyeceksin kardeşim. O paraya o kadar. Adam salçasını bulgurunu koymuş, dürüme sarmış. Ayranla da demiş ki muhakkak sen bunu alacaksın, ayranla içeceksin de ayranı çok fazla iç, tadı belli olmasın diye bunu koymuş, o tadı o bastırsın diye şey yapmış.
yani inşallah zehirlenmeyiz ama ya.
Vallahi ben daha yemedim. Zehirlenirsen sen zehirlenirsin.
Dalga mı geçiyorsun lan?
Şimdi şöyle bir şey var. Ben arkadaş <laughs> Kolpaçino Özgür gibi hissediyorum kendimi. Çok rahatsız et.
Çok rahatsız ettiniz siz beni ya.
Çiğ köfteyi yemeye de bilirim, bilmiyorum. Şurada bir tavuk dürümcü var.
Yok yok. Harbi, harbi, harbi tadı güzel bak harbiden.
Tadı <laughs> teşvik ediyor beni de yesin diye böyle ama ben bu oyunlara gelmem kolay kolay.
Vay be, çok büyük konuştun.
Belki yerim de neyse yiyeceğim arkadaşlar. Ben bu dürümü tadacağım. Siz de erinmeden videoya bir görüntüleme, bir beğeni falan filan yaparsanız ya da sadece izlerseniz de o da benim işime gelir. Sizin için bunu yapacağım ama şimdi kamerayı Onur'a vereceğim. Tattıracağım kendimi.
Yani yapacak bir şey yok. İnmemesi için çalışıyorum.
İdare et şimdi, biraz kaçamaklarımız oluyor ama.
Pakette satılıyor. Bunun gramajı vallahi yüz altmış beş falan filan diyorlar da arkadaş az önce de tattı. yüz gram ya var ya yok. <laughs> Şimdi çiğ köftelerde ana maksat insana biraz tokluk hissi vermesidir. Bunun da on yedi lira yirmi beş kuruş verdiysek tokluk hissi o kadar olması lazım. Ha güzelse de net bir şekilde söylüyorum. Açık açık güzel olduğunu söylerim. Kötüyse de kötü derim yani.
Peki, peki özür dilerim.
Alınmaca gücenmece yok.
Ya senin beğendiğin takipçilerden biri beğenmezse?
Ulan biz neredeyiz, bu müptezel nerede?
Yani kardeşim. <laughs> Evet abi.
Çektim dürüm ikiye yarıldı lan. Bunun yufkasını birazcık dirençli yapın ya da çiğ köfte. Kardeşim dil gibi sarmışlar <laughs> abi, böyle çiğ köfte mi olur ya?
<laughs>
Demeyeyim demeyeyim diyorum ama neyse.
Tövbe estağfurullah. Kafir.
Bu köşede kalan kediler yer. Yiyeceğiz arkadaşlar. Tadım videosu çekiyorsak tadılacak. Onur'un tatması da yeterliydi de. Konu konsepti bizden çıktı. Biz de gidelim tadalım. Bunun içinde de bir ayranımızı alacağız. Kanal Fırat Sobutay'a döndü anasını satayım. Biz de ayrana başladık. Ayranın yanında değil de çiğ köftede ben şalgamı çok severdim ama şalgam almak istemedim. E, dürüm mürüm de yiyeceğiz birazdan. Aç geldik arkadaşlar videoya. O yüzden siz de videoya.
Kardeşim şalgam gibi güzel bir nimeti yani bence böyle bir çiğ köfteye heba etmemelisin.
Onu doğru dedin işte.
Yok ya.
Önce ayran içiyor ki ağzına şey gelmesin. <laughs> Tabak olursun ağzında.
Recep İvedik helva yeme sahnesi gibi yapacaktım şurada da.
Ya hayır hayır sakın yapma.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Ben bizim avımıza koyayım.
Güzel ya.
Evet.
Harbiden güzel.
Ye ye. Am. Gerçekten dediği gibi böyle bir bulgur tadı var. Ama bulgur tadı böyle ayranla bastırılır. Yani yarım çiğ köfte aldıysanız bir paket ayranı bitirin. Öbürüne de diğer ayrana geçin. Tadını anca bastırırsınız. beş Ocak'ta falan izleyin. beş Ocak. Bugün beş Ocak iki bin yirmi beş. Bunun fiyatı yarın öbür gün otuz lira olur, kırk lira olur. Sonunda benden bilmeyin. Ama yenir mi? Yenir. O yüzden puanım benim buna altı buçuk. Şimdi sipariş etmeden önce bir yemek yiyeceğiz. Ondan sonra siparişe gideceğiz.
Oha çüş artık, yok ya.
Ettiğimizde görüşürüz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, o rezil BİM çiğ köftesinden sonra adam gibi bir yer bulduk. Ben marka ismi vermeyeceğim, Fatih veriyorsa versin. Evet, böyle bir dürüm söyledi.
Double bir menü var.
Şu an onu yiyeceğiz bakalım. Bismillah. Hmm.
Boğazıda kalsın.
Senin anan dürüm biraz boş arkadaşlar ama.
Kaç yaşında canım?
<laughs> Boş dürüm.
Hı. Gene de harbi on numara dayı. Yani adamlar bu işi yapıyor.
Harbiden rap yapıyormuş.
Türkiye'yi seviyor musun peki?
Bitirince konuş oğlum sen de.
Tadı güzel. Gayet güzel.
Bol acılı söyledim ben kendi dürümümü. Tadına bakacağız şimdi.
Yavaş sana amına koyayım, benden alan var.
Bir albeni var gerçekten ama güzel.
Neden Fatih?
Acılı sosu. İşte üstüne eklenecek malzemeleriyle gerçekten çok güzel oldu. Ha, biz bu dürümün bir tanesine double'ına doksan beş lira verdik. Bu paraya eder mi? doksan beş lira tek dürüm için bakıldığında eder.
İyi iyi.
Gerçekten eder. Hani menü dürümü olarak alacaksanız işte dört yüz gram, beş yüz gram falan yanına maruluyla bilmem nesiyle falan alabilirsiniz. Ama gerçekten güzel. Buna ben şimdiden puan olarak da onda sekiz verdim. Gayet de güzel. Deme, biz röportaj yapıyoruz da neyse, ne diyecektim ben? Bir şey daha söyleyecek. Diyeceğim lafı unuttum.
Harbiden rap yapıyor musun?
Ha.
Sen harbiden rap söylüyor musun?
Şimdi çiğ köfte dürümü yedik arkadaşlar. Gayet de güzel. Ya bence tabii Komagene'den almak ya da tatlı ses
Yerin dağlarında çiçekler açar.
Sen kafayı sıyırmışsın.
çiğ köfteyi yedik. Bana göre de BİM'den çiğ köfte alınmaz. Ha, tatlı ses, Komagene, o ses, mo ses alınır. E, zincir şey oldukları için gayet de güzel soslaması moslaması var. Bence pahalı olan daha iyiydi. Bu arkadaş da bu video güzel izlenirse daha böyle tadım videoları falan gelir. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı falan unutmayın. Kanalda abone falan filan öyle bir şeyler dönüyormuş.
Öyle mi olmuş kanka?
Abone de olursanız güzel olur. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Sen de bir mesaj ver bakayım.
Hop.
Ne söylemek istiyorsun?
Kadını yakıyorduk az kala sigarayla. Evet arkadaşlar.
Kadın madın yakılıyor. Sapıklıktan içi daha...
Hayır oğlum, elimde sigara var. Kadın yanımdan geçiyordu. Kadını yakıyorduk. Neyse. Ee, evet arkadaşlar, videoyu izleyin. Beğenin, like atın, like atın, bir şeyler yapın, yorum yorum, abone abone. Bakın şu tadım videolarının devamının gelmesini istiyorum çünkü bu ısmarlıyor.
Senin anan kaç yaşında canım?
Benim karnımın doyması lazım.
Ee, tabii canım.
Günlük üç öğün çekelim o videoları.
<laughs> Evet yani iki bin beş bin izleyin yani, basın like'a like'a. Yemek yiyelim.
Kahvaltıyı da <laughs> buna kitleyeceğim. Öğlen yemeği de akşam. Artık hep buradayız. Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Esen kalın. Bay bay de lan. Kendinize iyi bakın. Bunu nereden engelleyeceğiz lan bu çocuğu?